Gökyüzü binlerce yıldızın efsanevi hikayesinde bir penceredir. Farklı gezegenler, çatışmalar ve kahramanların bir araya geldiği bu destansı evrende Star Wars'un eşsiz karakterleri unutulmaz izler bırakır.
I need him! Please, don't! No!
Aralarında cesurca savaşan Jedi şövalyeleri, karanlık tarafın cazibesine kapılanlar ve her biri kendi hikayesiyle gönlümüze taht kuranlar vardır. Ancak galaksinin derinliklerinde unutulmuş ve çoğu zaman hak ettiği değeri görememiş karakterler de saklanır. Onlar hayatın iniş çıkışlarında belki de ikinci bir şansa layık olanlardır. Bu videoda gözden kaçmış bu dikkate değer karakterlere adanmıştır. Bir zamanlar parıldayan ışın kılıçlarıyla aydınlanan, şimdi ise tozlu kumların ve unutulmuş geçmişin gölgesine yatan bu karakterler Star Wars evrenine ayrı bir derinlik ve anlam katmıştır. Galaktik düşmanların ortasında onlar kendi iç çatışmalarını yaşarken seyircinin kalbine de dokunmuştur. Bu videoda belki de adlarını pek duymadığınız fakat sevgi dolu bir şekilde hatırlamayı hak eden altı Star Wars karakterine odaklanacağız. Onların hikayeleri güç, cesaret ve kahramanlıkla dolu. İkinci bir şans hak eden bu karakterler unutulmaz maceralarına nasıl yükseldi ve düştü, onlara duyulan sevgi ve hayranlık nereden geliyor hep birlikte keşfedeceğiz. Hazır olun çünkü ışık ve karanlık arasındaki savaşın gölgesinde kaybolacağımız, gözden kaçmış ama asla unutulmayacak bu karakterlerin heyecan verici dünyasına dalıyoruz. Star Wars evreninin en derin ve gizemli köşelerine yolculuk edeceğiz. Çünkü onlar ikinci bir şansı hak eden unutulmaz yıldızlar. Kylo Ren. Kylo Ren, Han Solo ve Leia Organa'nın tek çocuğu olan Ben Solo olarak doğdu. Bir zamanlar amcası Luke'un vesayeti altında bir Jedi şövalyesi olmak için eğitim aldı. Ancak Skywalker ailesinin laneti onu da buldu. Karanlık tarafa düştü ve kaçtı. Snoke'un çırağı oldu ve Kylo Ren adını aldı. Ardından galaksiye savaş açmak için geri döndü. Anakin Skywalker'ın öfkesini ve hırsını Kylo Ren'e bakınca görebiliyorum. Bu özelliği belki de onun bu kadar popüler olmasına sebep oldu. Son üçlemenin şüphesiz en tutarlı karakteri de Kylo Ren'di. Kylo Ren başından beri iyi bir insandı ve iki bin on dokuz yapımı Star Wars Skywalker'ın Yükselişi filminde bunu kısaca kanıtladı. Ne yazık ki Ben Solo, Rey'i hayata döndürmek için canını vermek zorunda kaldı. Bu yüzden Rey, Ben Solo'nun iyi tarafını hiç göremedi. Bu da Ben'in amcasının her zaman olmasını istediği kahraman Jedi olmak için bir şans daha hak ettiği anlamına geliyor. iki. Count Dooku. Seranoğlu Count Dooku bir zamanlar Jedi ustasıydı. Ancak Jedi düzeninde gördüğü yolsuzluk ve bağnazlık onu hayal kırıklığına uğrattı. Bu nedenle karanlık tarafa katıldı. Darth Sidious'un emrinde hizmet etmek için Darth Tyrannus kılığına girdi. Dooku, Jedi'ler ve Galaktik Cumhuriyet olmadan galaksiyi daha iyi bir yer haline getirmeye kararlıydı. Tek düşüncesi buydu. Aslında iki tarafın da gücünden yararlanıp bu kavgayı bitirmek istiyordu. Dooku bir antagonistti ama gerçekten iyi niyetliydi ve Star Wars'un hikayesi bazı açılardan onu haklı çıkardı. iki bin beş yılında yayınlanan Star Wars Episode üç Revenge of the Sith'te Sidious'un kurbanlık piyonu olarak öldü ve karakter hem kişisel hem de anlatı açısından bundan daha iyisini hak ediyordu. Sidious'un artık ona ihtiyacı kalmamış olsa bile karakteri orada ölmeyecek kadar büyüktü.
üç. Prenses Leia Organa. Leia Organa orijinal Star Wars filmlerinin yıldız bir aksiyon kahramanı olarak tanıtıldı ve devam filmlerinde de bunu sürdürdü. Direnişin General Leia Solo'su oldu ve yeni Cumhuriyet harekete geçmezken cesurca ilk düzenle savaştı. Oğlu Kylo Ren de karşı tarafta olduğu için bu Leia için aynı zamanda kişiseldi. Leia trajik bir şekilde tek çocuğunun kurtarıldığını görecek kadar yaşayamadı. Leia, Rey'i bir Jedi olarak yetiştirdiği için kendini tatmin olmuş hissetti ama ailesi söz konusu olduğunda kişisel serüveni asla tam olarak tamamlanamadı. Leia gibi asil ve özverili bir kahraman aynı zamanda sadık bir anne, mutlu ve bütün bir aileye sahip olmak için bir şansı da hak ediyor. Ki kendisi biliyorsunuz ki Disney'e satılmadan önce Lucas'ın gelecek projesiydi. Luke, Dagobah'ta apar topar gidince Obi-Wan ve Yoda'nın Force konuşmasında bir umut var diye bahsettiği kişi Leia'ydı. Ama Disney yanlış anladı sanırım. Bir anda Rey oluverdi. Padme Amidala. Padme Amidala aslında The Phantom Menace filminde Naboo'nun genç kraliçesiydi. Daha sonra Galaktik Cumhuriyet'te barış, demokrasi ve diplomasiyi savunan bir senatör oldu. Bir süre sonra Padme kariyer ve aşk hayatında olumlu gelişmeler aldı. Ancak Anakin Skywalker ile ilişkisi onun hayatını büyük bir şekilde değiştirdi. Anakin onu Mustafar'da neredeyse öldürdüğünde Padme korkunç bir ihanete uğradı ve kalbi umudunun ötesinde kırıldı. Birkaç saat sonra Leia ve Luke'u dünyaya getirdiğinde kederli ve umutsuzdu. Onların büyüdüğünü görme şansı hiç olmadı. Padme gibi masum ve idealist bir kahraman ve anne hayatını yeniden yaşamak için kesinlikle bir şansı daha hak ediyor. Jedi Ustası Kit Fisto. Kit Fisto Star Wars prequel işlemesinde küçük ama sevimli bir yardımcı karakterdi. Hayranlar onu kitaplar ve T V şovları gibi diğer mecralarda çok daha fazla gördüler. Ama filmlerde yeterince ekran süresi bulamadı. Kit'in bu filmlerde daha fazla ön plana çıkması gerekiyordu ve onurlu bir şekilde sona ermesi için ikinci bir şansı hak ediyor. Kit Fisto, Şansölye Palpatine'in ofisinde onunla yüzleşen dört Jedi ustasından biriydi. Ancak hızlı ve beklenmedik bir şekilde öldü. Kit'in bu şekilde ölmesi yanlıştı bence ve imparatorluk güçlenirken kaçıp savaşmaya devam etmek için bir şansı daha hak ediyor. altı. Darth Maul. Darth Maul gibi kötü bir karakter bile Star Wars hikayesinde ikinci bir şansı hak ediyor. Kanona göre Darth Maul Dathomir'de güce duyarlı bir çocuk olarak büyüdü ve Darth Sidious diğer insanları Maul'u istismar etmeleri için manipüle ederek karanlık tarafa geçmesini sağladı. Sidious, Maul'u öz annesinden nefret etmesi için bile çarpıttı. Hiçbir çocuk bunları hak etmez ama Maul'un çıkış yolu yoktu ve bu da onu Sidious'un istediği gibi karanlık tarafa götürdü. Darth Maul bundan sonra bir Sith suikastçısı olarak sadece bir araçtı ve bu onun tüm hayatı haline geldi. Yaptığı pek çok yanlışa rağmen bu karakter Sidious'un tek kullanımlık piyonu değildi. Aklında sürekli bir plan vardı Maul için. Ancak ne olursa olsun Darth Maul da Dathomir'de normal bir hayatta büyümek için bir şans daha hak ediyor ve bunun için de güzel bir dizi çekilebilir. Darth Maul hakkında da şöyle özet bir bilgi geçeyim. Kendisi Darth Vader karakteriyle sağlam bir popülerlik yarışına girmiş, kazanma tarafına yaklaşmıştı. Lucas'ın projesi Vader üzerinden olduğu için Maul karakteri live action filmlerden çektirilmiştir. Doğruluğu tartışılır ama böyle bir duyum mevcut trooperlarım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olabilirsiniz ve like atabilirsiniz. Yorumlar kısmına da benden çekmemi istediğiniz videoları yazarsanız mutlu olurum ve ona göre içeriklerimi geliştiririm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.